Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ultiler açık. Gördüğünüz gibi. Dynamike'le değil. Neyle yapsak? Bence Crow arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Uy, hoppa yürü. Çek gel gel. Gel bakalım buraya kelle. Gel. Kaç. Oo, oo. Ne? Yenildik arkadaşlar. Ya Drago ölüyor ya ben ya. Neyse. Modumu kapattım. Burada birisi olması gerekiyor yani. Ben, bu Janet bize vuramaz. Ben sıkıntı yok yani. Lan öldü. Nasıl? Birinci olana kadar yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bu Mulsbral kulübüme katılmak istiyorsanız da T I I bak şurada yazıyor arkadaşlar. Şurada göstereyim hemen. Şurada bak adı şurada yazıyor. Ve şu emoji arkadaşlar bak. Bakın. Şu. İşte bu kadar. Bu kim diye sorarsanız arkadaşlar. Niye benziyor? O şey ya. O arkadaşım. Ay, arkadaşım değil, kuzenim. Onunla biz kulüp yapmıştık, o yüzden başlıyor. Bu da benim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte böyle. Siz de yorumlara hangi karakterle oynayayım onu yazabilirsiniz. Bugünkü videomda bu kadardı. Bay bay.